Timeline Fenerbahçe'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Erdal Vahit'le beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Fikret'ciğim.
Aksiyonu bol bir gece daha tamamladık ve biz de hemen bir sonraki gün biraz daha sakin, biraz daha kontrollü bir yayın yapalım istiyoruz ama saat on ikiye yakın e, bu saat itibariyle olanı biteni bir derleyip toplayıp konuşalım istiyorum.
Evet. Saat on iki şu an. Biz videoyu çekiyoruz. Evet.
Öncelikle maçla başlayalım elbette. Sivasspor maçı Fenerbahçe berabere kaldı ve puan farkı dörde çıktı.
Evet.
E, açıklamalar oldu, birçok şey oldu. Temel olarak iki tane ana gündemimiz var. Bir tanesi hakem kararları. Maçla alakalı herkesin şu an konuştuğu gündem şüphesiz hakem, hakem kadrosu ve verilen penaltı kararı. Ne düşünüyorsun hakem kararlarıyla alakalı? Bununla başlayalım.
Burada yayınlar yapıyoruz maçtan sonra. Bazen sıcağı sıcağına. Bazen her şeyi de göre- göremiyoruz. Şimdi şöyle de dostlarımız da bilsin. Şimdi biz maç biter bitmez, hatta bitmesine bir dakika kala stüdyoya hemen giriyoruz. Orada bazı şeyler var, görmüyoruz. Bazen pozisyon tekrar olur, farklı açı olur, görmeyiz. Sıkıntı yok. Ben hep tutarlılıktan bahsederim bu tür durumlarda. Oyuna bir bakışımız vardır. Oyuna bir inanışımız vardır. Onun üzerinden. İşte futbolun güzelliği de oradadır zaten. Yorumlarsın. Ona göre kendi doğruların vardır ve de bu fikirler tartışır. En azından doğruyu bulmasını umarsın. Ama işte tutarsızlık olmadı mı orada sıkıntı var. Dün tabii yayından sonra ben tabii böyle penaltı olmaz dedim. Olmaz da zaten. Bugün bakıyoruz hakem yorumcularının çoğu bir hariç.
Hı hı.
Yani orada da anlamıyorum, yıllarca penaltı penaltı gibi olmalı diye beynimizi yedi. <laughs> Bu kadar basit işe bir tek o penaltı demiş. Normal ama yani. Yakışır. Djiku'nun pozisyonu vardı. Belden tutma penaltı.
Alanya maçı.
Ben burada maç sonu penaltı değil dedim de bana Fenerbahçeli arkadaşlar kızıyordu. Ya tuttu görmedin mi? Ben dedim o gün böyle basit şeyden penaltı verilmez. O Kasımpaşa maçı ele değdi mi değmedi mi tam belli değil. Ben o gün de söyledim, ne değdiği belli ne değmediği belli. Buna zaten var karışamaz dedim. Olsa bile ki olsa ben zaten buna vermem dedim. Değil mi? <laughs> Yine bizim arkadaşlar kızdı. Bak basit örneklerden gidiyorum. Tete'nin pozisyon Galatasaray'ın Antalya maçı. Ya bu kadar basit temaslardan penaltı menaltı olursa biz yandık. yirmi tane penaltı olur, böyle penaltı olmaz dedim. Buna var karışmaz zaten olsa bile dedim. Bu sefer Galatasaraylı arkadaşlar kızıyor. Zaten o VAR kayıtları çıktı falan değil mi?
Hı hı.
Demek ki doğru söylüyormuşuz. Peki dünkü pozisyonu nasıl okuyacağız? Bu genel manada bakarsak bunlardan ne farkı var?
Doğru.
Basit. Arkadan Djiku böyle bir değmiş.
O çok tartışıldı.
Ya zaten ona çalmıyor da. Onu da konuşalım.
Tabii pozisyon incelemesi hiç onunla alakalı değil.
Biz hepsini, biz hepsini konuşalım. Biz hepsini konuşalım. Tem, ufak bir temas var ve söylüyoruz. Futbolda ufak ufak böyle darbeler, temaslar olacak. Dağılıyor mu? Dağılmıyor. Ayak içi vuruşunu yapabiliyor mu?
Tabii.
Yapıyor. Bitti. Demek ki yok bir etki. Geç.
Zaten o çaldığı Livakovic'in pozisyon. Vuruyor. Zaten oyuncu daha oraya gelmeden kırıyor dizlerini. O başka. Ufak bir kontak var. Livakovic'in ayağı yerde, ayağı uzanmıyor, süpürmüyor, devirmiyor. Top dışarı çıkıyor, yetişme ihtimali de yok, hiçbir şey yok. Hakem buna penaltı çalabilirdi, değil mi?
Hı hı.
Penaltı çalsa yanlış penaltı derdim. Ama VAR karışamaz derdim. Çalmadı, yine VAR karışamaz. Zaten bana göre de değil. Biz bu örnekleri, öncekileri niye söylerim? Biz bunları yaşadık. Bu yaşadığımız şeylerden sonra artık yani ligin bu kadar boyu kısaldığı yerde, bu kadar olduğu yerde bunları görmemiz lazım. Bak söyle, bugün sana, yarın bana, hepimize bunlar olabilir. Biz doğruyu ve de düzgünü savunmak zorundayız. Yoksa biz bu oyunu nereye götürürüz? Bu oyun bizim. Bu oyunu bize bu hale sokamazlar. Bize böyle sunamazlar diye defalarca söyledim. Şimdi ama ama başka bir şey daha söyledim. Dün de söyledim. Tekrar söylüyorum. Biz futbolu sevmiyoruz abi. Biz kazanmayı seviyoruz. Ne olursa olsun. Neye rağmen olursa olsun. Ben kazanayım, nasıl olsa kazanayım. Rakibim kaybetsin, nasıl kaybederse kaybedeyim. İşte gel. Geldiğimiz noktadayız. Üzücü. Maçı buradan okumak zorunda kalıyoruz.
Mecbur kaldık, evet.
Maçı buradan okumak zorunda kalıyoruz. Aslında konuşulacak çok şey var.
Çok. Biraz detaylandırmaya da çalışacağız şimdi onları.
Maalesef üzücü.
E, dilersen o bölüme de geçelim. Çünkü maçın hakem kısmından bağımsız bir de saha içi tarafı var haliyle. Biz onları da elimizden geldiğince değerlendirmeye çalışıyoruz. Bir kere Fenerbahçe biraz düşük enerjiyle başladı. Pas temposu özellikle çok yavaştı. Şut denemesi gerektiğini sen ısrarla söyledin.
Evet. Evet.
Kaleyi artık yoklamak gerektiğini ki yayında da maç öncesi yayında da söylemiştik.
<laughs> Hatta yukarıda sesli bağırdım.
Evet, gollerde
<laughs> İki dakika sonra da biri vurdu, gol oldu.
aynen öyle. Gollerin ikisinde de tepkini de ben birebir şahit oldum. Fenerbahçe'nin oyununu nasıl değerlendireceksin bir. İkincisi de şüphesiz yine herkesin tartıştığı konuların başında gelen İsmail Kartal'ın oyuna hamleleri. Hoca bu konuda son dönemde çok eleştiri alıyor. Dün de yine Cengiz ve Mert Müldür hamlesi ilk gelen hamlelerdi ve bence oyunun temposunu etkiledi. doksan artı on ikide de İrfan'ın çıkıp King'in girdiği bir sahne yaşandı. Genel olarak oyun ve İsmail Kartal'ın değişiklikleri sence maça nasıl etki etti abi?
En baştan başlayayım. Olympiakos maçı tercihler. Rövanş Olympiakos maçı tercihler. Bugün biraz detaylandıracağım. Tercihler. Üçünde de hocanın eksiği var. Bu çok açık, net bir gerçek. Dakika altmışta gelen adam oyuna da başlardı. İlk Olympiakos maçı zaten Fenerbahçe doğru başlasaydı turu çok rahat alırdı. Çünkü ikinci maçın stratejisi çok farklı olacaktı.
Hı hı.
Böyle kapanamayacaktı. Mecbur açık oynayacaktı. Açık oynadığı durumda da Olympiakos'un Fenerbahçe herhangi bir direnç göstermesi gibi bir durum söz konusu değil. Bunu zaten de aşağı yukarı hepiniz görmüşsünüzdür. Oyunun geç anlarında rakip daha sertleşirken sen daha yumuşaklaştın ve de maalesef sonu da kötü oldu. Penaltıları da kullanamadın. Dün yüz yirmi dakikadan çıktın. Biraz bazı problemler olmasını anlarız. Sıkıntı yok. Üç gün ara var. Madem öyle Tadiç'i aldık oyundan, yorgun. Normal. Niye başlıyoruz Tadiç'le? Şimdi diyecek kimle başla? Tamam, Mert Müldür'ü sol beke at. Oynadı. Milli takımda da oynadı. Daha önce de oynadı. İyi oynadığını biliyoruz. Ferdi'yi önde başla. Ondan sonra değerlendir. Madem Cengiz'de King'e güvenmiyorsun. Güvenmediğin adamları daha sonra niye oyuna alıyorsun? Maç bir sıfır öndesin. Kontradan gol yiyorsun. Maç iki bir öndesin. doksan artı işte penaltı pozisyonuna mahal bir pozisyon veriyorsun şimdi en başta yani. O direkt vuruşu gol yaptı. Penaltıyı karıştırma hiç. Yedin. doksan artı bilmem ne de iki bir öndeyken kontrayı yemezsin ya. Kontrayı yemezsin. Bunu da bana anlatamazsın. Risk almak ne kadar doğruydu Serdar Dursun, Batshuayi, değil mi?
Hı hı.
Proaktiflik diyoruz ya. Al sana proaktiflik. Sen golü bulduktan sonra tamam artık şeyim yok. Ortaya biraz risk aldım, boşalttım. Gel Serdar bine kenarı diyebiliyor musun abi? Hadi bakalım. Maç sonunda da çıkarsın. Öncelikle Serdar'dan, kardeş oyuncum Serdar'dan özür diliyorum. Ama onu da izah ettim. Burada da anlatayım. Görevini sonuna kadar yaptı. O anlık böyle bir şey yapmam lazım. Yaptım derse işte o sevdiğin kurun işi o zaman alabilirsin oyuna. Maharet, üretmek, yaratıcılık. Ama biz burada bir şeyleri izah etmeye çalışırken bizim arkadaşlar bize kızıyordu. Şimdi bakalım biraz taşları dökelim. Süper Kupa çıkılmadı. İşte kararlar, tepki, o Trabzon. Ben de tepkiliyim abi. Trabzon'da olanlardan sonra neredeyse suçu çıkarılmamıza, ona buna her şey Süper Kupa olayından sonra ilk ertelemede bilmem. Ben de karşıyım. Ben de şeyim. Ama buradan bir şey daha söyledim. Maça çıkmamayı doğru bulmuyorum. Bir, bana sanki geri adım atmakmış gibi geliyor dedim. Tam öyle de değil bu arada da hissiyatı o oluyor bende. Ben buna hayata bakışım böyle değil. Bu bir. İki, o da dağıtmayın dedim. Bahane vermeyin. Özellikle bu kelimeyi kullandım. Bahane vermeyin oyuncu grubuna ve de başka bir yere. Herkesin bahanesi var. Bizi istemiyorlar. Öyle böyle. Tamam, problemler yok değil. Bunları görmezden gelmiyorum. Ama sen odağı dağıttın. Sen odağını dağıttın. Süper Kupa önündeydi. Kendi kendine verdin. Avrupa hedefi. Çok ciddi bir hedefti. En azından bu tur ya. En azından bu tur yüzde yüz geçmemiz lazımdı.
Geçilebilirdi. Geçilebilirdi. Çok net.
Sonrası Allah kerim zaten. Bakacaksın. Gitti.
Türkiye Kupası.
Türkiye Kupası zaten gitmişti. Çok önemli değil bu arada. Benim de umurumda değil Türkiye Kupası. Her zaman her, her zaman söylüyorum.
Tabii sen oraya daha gençlerle oynamayı doğru buluyorsun.
Her zaman söylüyorum. Benim hiç umurumda değil. Ben orada genç oyuncularla çıkarım. Oradan iki oyuncu kazansam bana kupadan daha değerli olur. Son lig yine hatalar, yine eksikler vesaireler. İyi oynamadık. Kötü oynadık ve de bu bayağıdır devam ediyor. Stres anlarında doğru kararlar alamıyoruz. Ya bunu detaylandırabiliriz. Böyle buraya tablolar koyar, grafikler koyar, verileri koyar. Tercihler böyle olmalı diye üç tane, dört tane, beş tane kadro seçeneği, saha yerleşimi, bunların hepsini koyarım ya. Bunlar en basiti. Ve de ve de emin olun, emin olun altını öyle bir doldururum ki veriyle de, görüntüyle de, ispatla da ve de önceden söylediklerimizle de.
Aylardır üretiyoruz. Aylardır.
Şuradan yayın öncesi konuştuklarımızdan bazı kesitler alsak, evet arkadaşlar benim söyleyeceğim bir şey yok. Buyurun seyrin, bu saatten sonra siz konuşun. Biz zaten söyledik desem yeri var. Ama maalesef gelinen noktada hatanın da analizini yapmak lazım. Eksiğin de analizini yapmak lazım. Yine geldik zurnanın zart dediği yere. Kadro kurmak vesaire bunlar iyi ama biz bugün geriye baktığımızda ortadan iki tane adamı değiştirdiğince bütün sıkıntı yaşadığında, reaksiyon düşük kaldığında oyunun sonunda dinamik kalamamaktan bahsediyoruz. Niye? Oyuna giren adamlardan, o sakatlıklardan söyleyince bir şey ama bu ters algılanıyordu. Daha duran top konusuna girdik. Ne gol atan? Bak duran top bir tane organizasyonu yapsan, atsan kurtulacağım, biteceksin, gideceğim bu maçı. Çözeceksin. Yok.
Hatta maç esnasında şunu söyledik. Sivasspor'un bile bir farklı organizasyonunu görebiliyoruz.
Ön direğe üç tane adam yıktılar.
Ama Fenerbahçe'de
Orada görüntü yükselme, arka tarafta adam çıkarttı. Kesemedi oyuncu.
en azından bir strateji, bir deneme.
O, o ben aynen şunu lafı, lafı dedim. Ya adamlar dedim ne güzel, onlar bile dedim bir organizasyon ve bizde yok dedim yani. Saldım çayıra. Kes içeri. Vurun. Hadi arkadaşlar. Öyle hadi arkadaşlarla olmuyor bu iş. Organizasyon yapacaksın. Artık herkes bir yere kadar bazı şeyleri yapıyor.
Her takım bir şey oynuyor artık futbolda, değil mi? Herkesin bir planı var abi. En zayıf, en düşük gördüğün kadrolarda bile hocaların bir denemesi oluyor.
Üzücü.
İstanbulspor bugün küme düştü. Osman Zeki Hoca bir şeyler deniyor. Ben denediğini görüyorum şahsen.
Üzücü. Bir de böyle olacaktı da işte doksan puan alsak doksan bir, yüz puan alsak yüz bir alırlar. Ya sen bu kafaya girdiğin sürece olmaz. Olmaz. Şimdi Galatasaray şu motivasyonla girdi. Şampiyonu garantileyim, Fenerbahçe maçı karşısında şampiyonu kupamı alayım. Sen şunu yaratmalıydın. Geride olabilirim. Ben oraya geliyorum. Senin önünde ben kazanacağım. Şampiyonluğu orada yarısını da kutlayacağım. Senin önünde. Senin o psikolojiye sokman gerekirken. Çünkü iç sahadaki oynayanın hani önde olan takımın kaybedecek daha çok şeyi vardır aslında bak. Bunun bir avantajlı yönü de var.
Kaçan kovalayan meselesi.
Tabii bu böyledir bu. Sen bunu bile, o psikolojiyi bile kullanamıyorsun ya. Sen bunu bile o noktaya getiremiyorsun. Tekrar söylüyorum, hakem, o bu, bunları konuşuyoruz. Ama bunları da konuşmamız lazım. Bunları konuşmadığın sürece belli başlı şeylerin içinde döner döner dururuz.
Abi bir de bu maçla alakalı son olarak şunu e, sormak istiyorum. İsmail Hoca'nın çok açıklaması oldu. Biz de hepsini takip ettik ama özellikle bir açıklaması Fenerbahçe'nin son yıllarını özetler nitelikteydi. Ben Fenerbahçe'nin teknik direktörlerinin son yıllarda düzenli olarak işte daha beş maç var. Alınacak on beş puan var. Biz geriye düşünüldüğünü düşünmüyoruz. Hala çıkılacak maçlar var. Tabii ki de matematik bunu söylüyor. Ama gerçeklik başka mı? Gerçekten hani inanıyor musun beş maçta bir şeylerin değişebileceğine? En azından bir futbol sever olarak gidişatı öngörmen açısından soruyorum. Çünkü Fenerbahçe kamuoyunda dün artık her şeyin bittiğine yönelik bir bakış açısı daha fazlaydı ki bu camiada Fenerbahçe'de son yıllarda bu tarz bir çöküntü hep yaşanıyor. Başlangıç ve bitiş genelde benzer oluyor. Nasıl başladığın değil, nasıl bitirdiğin önemli. Sen ne düşünüyorsun İsmail Kartal'ın bu açıklamasıyla alakalı?
Realist bakmak gerekirse zor ama daha bitmedi. Ama çok zor. Sen herkese yirmişer tane atsan, bütün maçlarını kazansan da şampiyon olamazsın.
Artık senin elinde değil.
Elinde değil. Ben hep ne diyorduk? Elinde, elinde, elinde. Artık elinde değil. En büyük kaybettiğin şey o.
Oyuncuları ikna etmek. Çok zor süreçler.
Tabii zor. Psikolojik olarak da zor. Ha, şimdi tabii ki neler gördük, neler yaşadık hayatta. Her şey var.
Tabii.
Ama oluru, oluru çok var mı diye sorarsan zor.
Matematik var.
Ama yani en ufak ihtimal dahi kovalaman lazım.
Kesinlikle öyle. Sonuna kadar gitmek lazım.
Kovalaman lazım. Yapacak bir şey yok. Yani bir hiçbir öz eleştiri göremiyoruz İsmail Kartal'da. Sıfır. Hiçbir öz eleştiri görmüyoruz. Zaten sıkıntı da orada. Hatanı kendin göre, görmezsen hiçbir şey olmaz zaten. Kendin kabul etmezsen. E, etmiyor. Yani o kadar almış, daha ne yapsın, daha ne etsin vesairelerle. Ya biz bunlarla avunuyorsa oho. Ya bana bana başarı abi. Hocası, başkanı bilmiyorum. Bana başarı. Ha uzun vadeli bir planlama vardır vesaire vardır, anlatırsın, beni ikna edersin, tamam mı? Bunlar başka konulardır. Belli bir sıkıntıların var, bir programlamaya girmen lazım vesaire girmen lazım, bilmem ne lazım. Bunlar başka konular. Almadan geldin mi hiç abi. Biz bunu böyle düşündüğümüz sürece olmuyor zaten.
Aynen öyle.
Mentalite yani winner'lık bu değil, winner kafası bu değil. Habire bir şeyin altında kalmak, bir bahanenin altında kalmak. Bak yok demiyorum yine. Yok demiyorum bazı şeyler var tabii ki.
Ama finalini yapmak.
Ya işte yani ama sen bu kafada olduğun zaman yapamıyorsun o finali. O stres yüküyle ah bak kafada hata, hata, yine olmayacak, yine olmayacak, yine olmayacak.
Yine mi olmayacak?
Olmuyor. Çünkü sen ona o strese kendini şartladın mı? Oyuncuyu da hocayı da herkesi bu psikolojiye sokuyorsun. Kazanacağım ben diyeceksin. O baktın mı adama bak kaya gibi duruyor diyecek ya. Yok.
Maçı ve bu genel değerlendirmeyi yapmaya çalıştık. Ağzına sağlık abi. Şimdi biraz bizim formatımızda biliyorsun haftalık gündem değerlendirmesi de yapıyoruz. Geçtiğimiz haftada yaşananlar, önümüzdeki haftada yaşanabilecekler üzerine son bölümde buna da değiniyoruz. Şimdi Dursun Özbek'in açıklamaları oldu. Federasyonun erken seçim kararıyla alakalı bir imza meselesi var. Son dönemde Kulüpler Birliği'nde de çok tartışılan konulardan bir tanesi bu. Hatta bugün Süleyman Hurma'nın da buna yönelik açıklamaları olmuş. E, Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç aynı zamanda Kulüpler Birliği Başkanı da. O yüzden bu gündemi de değerlendirelim istiyorum. Fenerbahçe'nin ve özellikle birçok kulübün istediği o erken seçim, federasyonun bir an önce değişmesi kararıyla alakalı hem Dursun Özbek'in açıklamaları hem de federasyon başkanlığındaki adaylığını açıklayan isimlerle alakalı genel bir değerlendirmeni alayım. Onu da işleyelim istiyorum.
Bundan birkaç gün önce Ali Bey ve de bütün başkanlar Kulüpler Birliği Vakfı'nda bir basın toplantısı yaptılar. Basın açıklaması yaptılar. Ne dedi Ali Bey? Biz imza topluyoruz başladık ama bazı kulüpler dedi ki bunu diyalogla çözelim. Onlara gidelim konuşalım, imzaya gerek yok. Biz bunu böyle halletmeye çalışalım dediler. Yoksa imzaya gidilsin diye karar aldık demedi mi? Orada Dursun Özbek yok muydu yanında, oturmuyor muydu? Erdem Timur da yan yanaydı.
Erden Timur hepsi yan yanaydı.
Değil mi? Şimdi nereye geldik?
Erken seçim olmuyor. İmza toplansa da mümkün değil.
Nerede imza toplansa da zaten Haziran sonu mu diyordu.
Temmuz gibi olur diyor yanlış bilmiyorsam. Haziran Temmuz gibi olur diyor.
Tüzüğü koyalım şuraya. otuz gün içinde seçim olur. Dernekler bir dernektir T F F ve de dernekler kanununa tabidir. Dernekler kanununda olağanüstü kongrede yeter sayı, tüzükte yazan yeter sayıyı, imzayı topladığın sürece otuz gün içinde toplanır. Federasyona göre yarıdan bir fazladır. Bu derneğin tüzüğüne göre değişebilir ama otuz gün içinde olan kanundur. O değişmez. Her şeyin de üstündedir. Millet bazıları diyor ki aa diyor Spor Bakanlığı'na devredildi federasyon, kulüpler, dernekleri falan. Evet doğru. O doğru ama dernekler kanununa tabiler hala, kanun değişmez. Hala o kanuna tabiler. Sorumlu oldukları yer İçişleri Bakanlığı'ndan dernekler masasından gitti. Futbol Federasyonu'nun şeyine geçti. Spor Bakanlığı'na geçti. Mesleğim bu benim. Kaç tane kongre yaptım sayısını bilmiyorum ben. Yani koskoca devlet kanalında kırk beş gün elli gün diye yalan söylemenin bir manası yok. Ayıptır. Dursun Bey'in de göz göre göre insanlara böyle böyle yanlış bilgi vermeye hakkı da yok. E şimdi ben insanlar elli bin tane film dönüyor. Acaba ne oldu? E der. Diyecek. Ben ne diyorum ya? Niye imza vermiyorsunuz abi? Ne oldu?
Ki federasyonu istifaya çağıran kulüplerden biri de Galatasaray.
İyi istifaya çağır diyor. En çok tepki de gören WhatsApp grubu. Ben sana özel bilgi vereyim. WhatsApp grubuna bu istifa bunlar imza toplayalım. İlk yazan Dursun Özbek.
Süleyman Hurma da öyle açıklamış.
Bizden habersiz açıklama yaptılar diyor. WhatsApp grubuna yazıp saat yediye kadar buna itirazınız varsa söyleyin.
Revize edelim yazılana hiçbir cevap vermeyen de kendileri. O basın açıklaması yapılan toplantıda böyle bir manifesto gibi bir açıklamalar yapacağız. Aşağı yukarı şekil şemal bunların hepsini konuşulan da kendileri. Okey veren de kendileri. Bu kadar mübah mı ya her şey için ya? Her şeyi yapmak mübah mı ya? Olmaz bu kadar ya.
Enteresan bir süreç daha yaşıyoruz gerçekten.
Ben ararım abi altında her şeyi. Herkes de arıyor zaten. Ben diyorum bak empati diyoruz sürekli.
Herkes
Bak bir aydır empati diyorum. Empati. Ben pozisyon değerlendirirken de aynısını söylüyorum.
bir önceki programda.
Nasıl girdik? Ben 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 hayır o ayrı pozisyon değerlendirir.
Bugün sana yarın bana. Ya da tam tersi.
Ben kıvırmam. O gün penaltı değilse söyledim. O, o gün de söyledim. O gün ama. Bugün geçmişe hani ya bugün bakınca öyle değilmiş diye bir böyle bir kıvırmıyorum ben.
Günah çıkarmak yok.
Yok ben o gün söyledim. Videolar duruyor. İsteyen açar bakar.
Hatta ayrı düştüğümüz günler oldu pozisyonlar özelinde.
Ya her şey mübah değil ya. Bu kadar olmamalı ya.
Bakalım hep beraber yaşayıp göreceğiz abi.
Çok kötü abi yani. Yani maalesef bak diyor söylüyorum biz futbolu sevmiyoruz ya.
Kazanmayı seviyoruz dedi.
E işte yani. Böyle olunca yarın öbür gün başkası bir şey oldu mu kimse ağlamasın abi.
E, bu federasyonun gitmesini herkes istiyor. Bakalım.
Ya daha ne olacak ya? Daha ne olacak? Bunlar daha ne daha ne rezillik yapacak ya? Her şeyleri rezalet. Bunların bir gün daha fazla kalması senin benim oyunum, sevdiğimiz oyun futbola zarar. Seni beni birbirimize düşürüyorlar. Anlamıyorsunuz hala.
Evet.
Ama işte bir ama ben kazanayım da aman benden sonra güneş doğmasın. Ha?
Öyle görünüyor.
Ya işte.
Evet abi, son bir madde işleyelim.
Yazık.
Ondan sonra da programımızı toparlayalım. Fenerbahçe'de en çok merak edilen konulardan bir tanesi de başkanlık seçimi. Sadettin Saran adaylığını resmen açıkladı. Ee, ve iddialı bir söylemi var. Biz sabır istemiyoruz. Kesinlikle ilk sezonda şampiyonluk yaşayacağız. Son yılların en hazır yönetimi olarak geleceğiz. Ve muhtemelen de görüştüğü bir hoca adayı var. E, o da kamuoyuna Conte olarak söylentiler geçiyor.
Ha, üçlü oynuyordu bize.
Tabii bunların <laughs> bunların hepsi birer söylenti. Sadettin Saran'ın açıklamalarını takip etmişsindir şüphesiz.
<laughs> Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun Sadettin Saran ve projelerini?
Vallahi hayırlısı olsun. Ben hiçbir zaman kulübün içindeki siyasete karışmadım. Karışmak da istemem. Ben Fenerbahçe için hayırlısı ne olacaksa o olsun isterim. Burada artık Ali Bey de aday olacak mı olmayacak mı?
Ya bir de öyle bir gündemimiz var.
Ya ama yani bu belirlenmesi lazım.
Voleybol takımında bir mevki hariç takımımız hazır dedi yaptığı konuşmada. Hani o biraz daha böyle devam eder tondaydı. Ama yine bir açık kapı da bırakıyor.
Yo bırakıyorsa da işin devamını evinde hazırlıklarını yapar devreder.
Tabii.
O, o da olabilir yani.
Asla asla demek istemiyorum demiş başkan.
Ama hal, tavır, hareket, böyle konuşma aldığım şey benim. Yani tekrar olacak gibi. Ama şimdi dünden sonra bak saat on iki dedik değil mi?
Evet. Anlık değişiyor her şey.
Ya kardeşim ya. Ya, ya bu burada insanlar üzgün, kırgın, öfkeli. Ya dayanacak bir şey arıyor kendine ya. Tık yok. Şimdi biz yayınlandığını muhtemelen ben bir şeyler olur diye tahmin ediyorum yani, bir açıklama bir şey olur. Ya buna bu olmaz ya. Ben biliyorum.
Beklemeyi tercih ediyor genelde Fenerbahçe.
Bir bekleyelim, bir değerlendirelim falan şey yapalım. Ya en azından bir açıklama bir şey yapın ya. Sen yine değerlendirmeni yap. Şurada anlamıyoruz. İnsanların yani kendini dayayacak bir yere ihtiyacı oluyor o hayal kırıklığıyla falanla filanla ya. Olmaz. Olamaz bu. Yani sinip pusabiliriz, üzülebilir insanlar.
Onlar da üzülüyorlar biliyorum. Üzülmeme şansları yok. En çok onlar kahroluyordur. Ali Bey başta. Öyle bu iş. Yöneticilik zor iş. Zor zanaat. Kulüpçülük, o sorumluluk. Ama olmaz yani.
Bekle gör stratejisi değil de anlık tepki istiyor insanlar.
Ya abi yani şimdi bak her şeyi konuşuyoruz, her şeyi anlatıyoruz. Kendi eksiklerimizi de göreceğiz. Bazı şeyler kapatmayacak.
Abi ağzına sağlık. Var mıdır son olarak eklemek istediğin? Çünkü gündem bayağı yoğun geçecek. Bunu da tahmin ediyoruz. Ee,
Muhtemelen belki yayınlandığında ekstra bir gündem de çıkmış olabilir. Vallahi olursa da affola.
tabii iz- izleyicilerimizden özür dileriz.
Yani anca bu çünkü çekiliyor, ediliyor, kurgulanıyor. Bir emek var arkasında. Hemen öyle zıpadanak diyorlar ya. <laughs> Çıkmıyor yani.
Anlık olmuyor şimdi tabii.
Sürçülisan ettiksek affola.
Ağzına sağlık abi. Ee, bayağı birçok konuyu değerlendirmeye çalıştık. Haftaya tekrar Timeline Fenerbahçe'de Fenerbahçe gündemini konuşacağız. Yazın bizi bekleyen çok gündem var. Seçim gündemi. Fenerbahçe'de yine muhtemelen bir teknik adam gündemi.
Avrupa Şampiyonası.
Avrupa Şampiyonası.
Her gün canlı yayında olacağız burada. Neredeyse.
Birçok yoğun gündem işleyeceğiz. İnşallah sağlıkla, saatle oraya ulaşmayı da Allah nasip eder.
Amin.
Ve son kısımda da yirmi üç Nisan'ı kutlayalım. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bugün.
Evet.
Bütün çocuklarımız umarım hep mutlu olurlar.
Dünyada yoktur ki bir lider daha çocuklara bir bayram bayram hediye etsin.
Çocuklara armağan etsin.
Ben söylüyorum, biz o kadar büyük bir insan ki silah arkadaşları, Kurtuluş Savaşı'nı veren tüm gaziler, tüm şehitler. Biz bunların haklarına falan mümkünatı yok, ödeyemeyiz ya. Yani yüzyıllar geçse de ödenmez. Onlarla ilgili herhangi bir şey oldu. Ben her zaman söylerim, böyle bir muhabbet olur. Ya işte yaşamak istese hangi devirde yaşamak istersin diye. Ben o devirde yaşamak isterdim. O ortamda keşke öyle bir şey olabilse. Hep böyle duygulanırım, gözlerim dolar. Hatta burada yukarıda kalırken sürekli tarihle ilgili şeyler izlerim, biliyorsun beni.
Evet. Tarihi çok sever ve bilirsin abi.
Ben sürekli tarihle ilgili belgeseller izlerim, canlandırmaları izlerim. Dönem dizilerini falan bayağı yani izlemeye çalışırım. Çoğunu beğenmiyorum da. Ama yani çok meraklıyım o konulara. Özellikle Cumhuriyet dönemi.
İlk yılları.
Çok büyük insanlar, ruhları şad olsun.
Abi.
Ee, bütün çocuklarımızın, bütün kardeşlerimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı da kutlu olsun. Biz onlara nasıl daha iyi bir ülke bırakırız? Nasıl daha iyi bir ahlak bırakırız? Onları düşünmemiz lazım. Çünkü gerçekten bazı konularda ciddi eksiklerimiz var.
İnşallah daha güzel bir dünya, daha güzel bir Türkiye çocuklarımızı bekler. Abi teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Görüşmek üzere. Markajda kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.